Merhaba arkadaşlar, Şok Market'te bu cumartesi hangi aktüel ürünler var? Birlikte bakalım. Avşar markasından emaye kızartma tavası 26 santim genişliğinde, içindeki o ızgarası da yanında hediyesi 32,95. Tava ve tabak rafı iki farklı ürün, her birini 14,95'e alabiliyorsunuz. Alttaki tava rafı 4 farklı boyda tava alabiliyor. Tabak rafı da oldukça kullanışlı. Kase 23 santim genişliğinde, büyük devasa bir kase, özellikle salata kasesi gibi kullanılabilir. 10 TL. Şok 14 Kasım aktüel ürünlerinde Paşabahçe'nin galon şişeleri gelecek. 1,5 litrelik olan bu 8,95. Aynı şişenin 3 litrelik olanı, yani yaklaşık 2 katı hacminde olan var. 12,95'e de bunları alabilirsiniz. Ayçiçek yağı ve zeytinyağı için bence güzel bir ürün. Cam kupa bardağı borosilikat ısıya dayanıklı 300 cc hacminde 10 TL. Çift cidarlı çay bardağı uzun süre sıcak tutuyor ve görüntü olarak da çok güzel duruyor. Orijinal bir görüntü değil mi arkadaşlar? Şöyle bakınca 10 TL. Ben 99 kuruşları yuvarladım ve şunu da hatırlatalım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize desteğiniz sizler için önemli ve desteğinizle 415.000 aboneye doğru yol alıyoruz. Bildirimlerinizi de açın. Büyük boy fırın kabı simli, oval ya da kare 9 TL. Sinbo'dan dikey infrared ısıtıcı 2000 watt gücünde 179 lira ve 2 yıl garantili bir ürün. Eğer isterseniz daha uygun ve yatay olarak ısıtan akel mini quartz ısıtıcıyı alabilirsiniz. 1500 watt gücünde, bu da 2 yıl garantili 49,95. Nielsen marka lamba anahtarı soldaki ve topraklı priz sağdaki. Evinizi tadilat yapıyorsanız 6 liraya bunların tanesini alabilirsiniz. Aynı markanın üçlü grup priz 1,5 metre uzunluğunda kablosu var 17,95. Üçlü grup prizin 2 metre kablo uzunluğu ve de 6 tane fiş girişi olan var. Bu da arkadaşlar 24,95. Şimdi giyim ürünlerinde tam fermuarlı üst polar small, medium, large, x large beden aralıklarında bay ve bayan olmak üzere renkleri de var 49,90. Kadınlar için şal %100 akrilikten 24,95. Şok Market'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kadınlar için sport tight bedenleri mevcut 19,95.
Kosla Vanish Gold leke çıkarıcı 1.4 litre hacminde pembe ve beyaz. 18 lira ama 25 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız. İçim tost peyniri 400 gramda 13 liraya düşüyor 25 lira ve üzeri alışverişlerde. Fakat şunu belirtelim, 16-17 Kasım tarihleri arasında geçerli. Yani mesela yarın gittiğinizde 15'inde 14'ünde gittiğinizde bu fiyatı alamazsınız. Lipton Altın Harman Demlik Poşet Çay 100 tane var içerisinde. Bu da 14 liraya düşüyor 25 lira ve üzeri alışverişlerde. Sahrap Soysal'dan yemek kitabı Anadolu mutfağımızın lezzetli ve sağlıklı reçeteleri 9 lira. Kukuli kutu oyunları ikili yap boz puzzle, bu da 12.95. Kukuli çocukların çok sevdiği karakterlerden. Play-Doh mutfak oyun hamuru seti limonata ve taco seti 34.95. Barbie prenses bebek 4 farklı çeşitte kıyafette renk renk Barbie'ler 30 santim büyüklüğünde 29.95. Go Kiddy Prenses'in oyun evi. Bu da açılabiliyor böyle. Aksesuarları da dahil 44.95. Ve son ürün tekli arabalar. Çok güzel arabalar var. Hummer Jeep, Polis Jeep'i, Mini Cooper gibi. Bunların da her birinin fiyatı 9 TL.